One more first. Safety. Set, set. Quick. Bravo. Bravo. Now, Hakan out, Deniz. Victor, 2, 4. Deniz 5. You will come and play against the space. First, defense, wide open. Evet. Two in a row. White team, one more time. Second one, everything set. Hadi Deniz attı. Biraz at havaya. Elif, jumper. Hadi at. Hadi. Bunun için çalışıyoruz. Last one, Ali Efe, Deniz, C. A. Go. Bravo. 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 Hayır. Bravo. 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 Ring'e, Kus, Thomas, and zip, down kick, and try to get the ball over there with catch, right? Jump. You can go all the way, 4 man, 5 man. First, attack.
Yani tabii güzel geçti hazırlık dönemi. Uzun bir zor bir dönem oluyor biliyorsun hazırlık dönemleri. Ama bizim için artı bir zorlukta çok sayıda yeni oyuncumuzun olması. Biliyorsun geçen seneki takımla veya son 3 senedir süregelen takımdan şu an 2 tane oyuncumuz kaldı ve 11-12 tane yeni oyuncuyla sahadayız. Dolayısıyla da insanların birbirini tanıması, iletişim, işte bizim isteklerimizi onlara doğru iletmemiz, onların belki tam olarak oyun karakterini oturtabilmemiz için zaman gerekiyor. İki tane uzun oyuncu transferimiz biliyorsun. Bir tanesi 2 gün önce oldu, bir tanesi de bu haftanın başında oldu. Geçen haftanın diyeyim daha doğrusu. Dolayısıyla buralarda tabii biraz eksiğimiz var. Önümüzdeki hafta lig başlıyor. Elbette %100 hazır olduğumuzu, her şeyi oturttuğumuzu söyleyemem. Ama sahadaki o mücadele, o kazanma arzusu, işte uyum arzusu gayet olumlu. Zaten çok gerçekten akıllı, tecrübeli oyuncularımız da var. Süre sonuçta bizim belki de bizim için zaman diyeyim, ilerleyen zaman bizim için avantaj olacak. Ama lige tabii en güçlü halimizle başlamak istiyoruz gelecek hafta cumartesi günü. Zor bir lig bekliyor. Bir tek biz değil, herkesi bence. Özellikle 3-4 tane takımımız, hani Anadolu Efes ve Fenerbahçe Beko'nun zaten hani kadrolarını, varlığını, onları söylemeye gerek duymuyorum. Ama onun dışında 3-4 tane takım bu sene çok keskin, çok iyi yatırımlar yaptı. Dolayısıyla herkesin birbirine diş geçirebileceği, herkesin birbirine sıkıntı çıkarabileceği bir lig olacak diye düşünüyorum ben. Arada herkesin kaybı olacaktır. Buralarda tabii minimum kayıpla ilerlemek lig sonundaki sıralama için önemli olacak. O sıralama da sizi playoff'larda daha avantajlı hale getirebiliyor. Söylediğim gibi bizim de zor bir fikstürümüz var. Yani tabii buralarda hem bu kadar yeni oyuncu hem de ilk yarı oynayacağımız hemen hemen bütün maçlar İstanbul'da özellikle deplasman olacak. Onun dışında başka deplasmanlarımız da var. Ligin ilk 5 haftası çok zorlu bizim için. Buraları en iyi şekilde geçmemiz lazım, geçmek istiyoruz. Yani oynadığımız hazırlık maçlarında da şu görüldü. Evet, yaptığımız çok iyi şeyler var, yapamadığımız şeyler var. Ama bu takım bir türlü hani o şeyi, maçı bırakmayan bir takım olacak. Sahada o mücadeleyi verecek. Sonunda da dediğim gibi o zamanı yanımıza alarak, daha fazla çalışarak, dikkat göstererek ilerleyen zamanda bence yolda büyüyerek çok daha iyi bir takım olacağız.